Z Haber'den merhabalar. Ben Ali Sencer Arslan. Hepimiz bir takım sorunlar yaşıyoruz. Hepimizin kafasına bir şeyler takılıyor ve hepimiz hayatla mücadele ederken yorgun düşebiliyoruz, yorulabiliyoruz. Sorunlar yaşıyoruz. Bunun için gerekli olan şey, önemli olan şey yardım alabilmek, yardım almaya istekli olmak. Eğer yardıma ihtiyacınız varsa çalınacak adreslerden biri de Aniel Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi. Şu an Aniel Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'ndeyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, kendimi tanıtayım. Selda Sefercik, psikoloğum. Burada çocuklarla, ergenlerle ve yetişkinlerle seanslarımızı yapıyoruz. Aniel Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'nin kurucusuyum.
Evet, merkezimizi gezelim.
Buyurun isterseniz.
Merkeze girdiğimizde bizi bir bekleme odası karşılıyor. Burada danışmanlık almaya gelen misafirler bekleme yapabilirler. Burası sanırım seans odamız.
Seans odamız. Evet.
Seanslarda neler yapıyorsunuz?
Yani bu kişiye göre değişiyor. Ergen danışanlarımızda ya da sınav öğrencilerinde yaptığımız seanslarla yetişkin danışanlarımızda yaptığımız seanslar farklılaşıyor. Soruna uygun olarak seans yapılandırması yapıyoruz ve devam ediyoruz.
Selda Hanım, burada danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Psikolojik danışmanlık yapıyorsunuz.
Evet.
Çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki biz 3 yıldır burada varlığımızı sürdürüyoruz. Çocuk, ergen ve yetişkinlerle çalışıyoruz. Çocuklarla davranış problemlerinden çocukluk zamanında işte yaşadıkları travmalara, medya bağımlılığı ve farklı gelişimsel sıkıntılarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ergenlerle de keza aynı şekilde. Bununla birlikte sınav döneminde koçluk hizmeti vererek devam ediyoruz. Sınava hazırlanan çocuklarımızda, gençlerimizde stres yönetimi, tercih döneminde nasıl tercih yapacaklarına dair rehberlik servisimiz oluyor. Yetişkinlerde de her türlü psikolojik problemle ilgili psikolojik danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu şekilde.
Eğitiminizden ve önceki çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Ege Üniversitesi Psikoloji mezunuyum. 2011 yılında mezun oldum. Daha sonrasında 2 yıl İzmir'de bir özel bakım merkezinde ağır engelli hastalarla çalıştım. Sonrasında Zonguldak'a geldim. 8 yıldır bir yandan engel çocuklarla çalışıyorum rehabilitasyon merkezinde. Bir yandan da kendi ofisimizi kurduk. Çünkü psikolojik destek alma adına çok fazla boşluk olduğunu hissettik Zonguldak'ta. Bununla ilgili neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde 3 alana hitap edebileceğimiz bir merkez kurulmasına karar verdik ve bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hangi üç alana hitap ediyorsunuz?
Yani çocuk, ergen, yetişkin anlamında Dokunabileceğimiz kadar insana dokunup neler yapabiliriz, nasıl katkıda sağlayabiliriz onlara bakarak devam ediyoruz.
Şimdi toplumumuzda şöyle bir durum var. İnsanlar yani psikoloğa gitmem, psikiyatriye gitmem, deli miyim ben, hasta mıyım ben? Bu tip söylemlerde bulunuyorlar. Bunlara karşı nasıl bir cevap vermek gerekir? Bunlara ne söylemek gerekir?
Şöyle bir şey, psikolojik destek herkesin alması gereken bir durum. Şöyle, biz dönemsel olarak belli sıkıntılar yaşayabiliriz ve bunlarla ilgili kendimize objektif bir şekilde bakamayabiliriz. Belli durumların farkında olamayabiliriz. Dışarıdan objektif bakabilecek bir göze her zaman herkesin ihtiyacı vardır. Bunu kendi yaptığı adımlarla tabii ki yapabilen insanlarda çok güzel ilerlemeler kat edilebilir. Bunu kendi yapamayan ve kendini objektif bir şekilde değerlendiremeyen insanlarda destek mutlaka gerekiyor. Hele ki şu pandemi sürecinde psikolojik desteğe ihtiyacı olan kişi sayısı artmış durumda. Hem çocuk hem ergen hem yetişkin alanında mutlaka destek alınması gerektiğini düşünüyorum. Ki biz de uzman olarak zaman zaman belli süpervizyon dönemlerinden geçiyoruz ve kendimiz de destek alıyoruz zaten.
Malum pandemi sürecinden geçtik. Pandemi sürecinde herkes etkilendi. Çok ciddi şekilde bunalımlar yaşadık. Toplumsal bir bunalımın içinden de geçtik zaten. Bunun çocuklara ve diğer vatandaşlara etkisi nasıldı? Sizin çalışmalarınızda ne gibi şeyler gözlemlediniz?
Tabii ki pandemi sürecinden önce biz medya bağımlılığıyla mücadele ediyorduk. Belli Kilimli bölgesinde, Zonguldak bölgesinde ilkokul ve ortaokullarla medya bağımlılığıyla mücadele için bir süre seminer verdik. Sonrasında pandemi süreci başladıktan sonra medya bağımlılığıyla savaşırken medyayla hayatın sürdürülmesi yolunda bir süreç başladı. Canlı dersler, ondan sonrasında online alışverişler vesaire her şey medya üzerinden, sanal ortam üzerinden yapılmaya başladı. Ve çocuklar normalde duysal anlamda ve zihinsel, sosyal gelişim anlamında dışarıda sosyalleşerek devam edebilecekleri yaşlardayken evlere kapalı ve sınırlı alanlarda sınırlı aktiviteyle devam etmek zorunda kaldılar. Bu da bir sürü sıkıntının oluşmasına sebep oldu. Medya bağımlılığı, davranış problemleri, sosyal anlamda sıkıntılar, göz kontağında sıkıntılar, iletişimde sıkıntılar ve bunların sürecinde devamında gelen daha farklı problemler, travmatik durumlar da ortaya çıkmaya başladı. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Keza ergenlerde de aynı şekilde. Çünkü tam hormonların en yüksek olduğu ve gelişimin hızlı bir şekilde aktığı dönemde eve kapalı bir şekilde devam eden bir süreç başladı. Burada da yine medya bağımlılığı ya da davranış problemleri, farklı sorunlarla biz karşılaştık. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı da yapıyoruz.
Yetişkinlerde de şöyle bir durum oldu. Farkındaysanız boşanma vakaları artmaya başladı. Çünkü insanlar pandemi sürecinden önce zihinlerindeki sorunları erteleyebilecek işlerle devam ettirilebiliyordu. İlişkiyi eşiyle ya da işte kız arkadaşıyla ya da başka şekilde bunlarla ilgili çok fazla sorun yaşamadan devam ediyordu. Pandemi süreci başladıktan sonra aynı evin içerisine girip bu sorunları erteleyemedikleri bir süreç başladı ve bunlar had safhaya çıktığında boşanma vakaları artmaya başladı. Bunlarla ilgili seans süreçlerimiz devam ediyor. Bunun yanında OKB, panik atak, depresyon süreçleri gibi ağır durumlarla ilgili de çalışıyoruz. Tabii ki burada psikiyatrik destek alması gereken kişilerle bir yandan psikiyatr bir yandan biz eşgüdümlü devam ediyoruz. Bu şekilde.
Evet. Medya bağımlılığından bahsettiniz ama onu teknoloji bağımlılığına bağlamak istiyorum. Çocuklarda malum bu sürecin de etkisiyle teknoloji bağımlılığı had safhaya çıktı. Bunun etkilerini nasıl görüyorsunuz? Yani bir konuşma bozukluğu dahi yarattığından bahsediliyor.
Şimdi medya bağımlılığını şöyle düşünün. Nasıl alkol, uyuşturucu, kumar ya da diğer bağımlılıklarda belli bir boşluk oluşuyor ve öfke nöbetleri oluşuyor. O bağımlılık yaratan nesneye erişemediklerinde medya bağımlılığında, yani teknoloji bağımlılığında da aynı şekilde. Şöyle düşünün, saniyede 24 kare akıyor ve hızlı bir dönüşüm var. Çocuk sürekli olarak o videoları izlerken ya da o oyunları oynarken o hızı istiyor. Bu sefer onu kapattığında bakarsanız hayat o kadar hareketli bir yapıya sahip değil. Ne oluyor? Hayatın içinde o hareketliliği arıyor. Hareketliliği bulamadığında bu sefer çocuk hareketlenmeye başlıyor. Bu çocuk hiperaktif, bu çocuk dikkat eksikliğine sahip ya da otizmli gibi süreçlerle bize gelen, başvuran çok fazla danışanımız oluyor. Aslında bir bakıyoruz, hayır, ne hiperaktif, ne otizm, ne başka bir şey. Çocuk medya bağımlısı, teknoloji bağımlısı. Bununla ilgili süreç başlatıyoruz. Nasıl bir süreç? Diğer bağımlılıklarda olduğu gibi bağımlılık yaratan nesneyi ortadan kaldırıp oluşan boşluğu aynı hazzı veren başka bir şeyle doldurarak. Bununla ilgili tabii ki çocuğu iyi tanıyıp nasıl bir süreç izleyeceğimizi aileyle beraber filyal terapi dediğimiz yöntemle devam ettiriyoruz.
Peki işler bu evreye gelmeden ailelere ne önerirsiniz?
Tabii ki her yaşın belli derecede medyaya maruz kalma ya da medyayı kullanma aralıkları var. 0-6 yaş arasındaki çocukların toplam gün boyunca toplam en fazla yarım saat bir medyayla haşır neşir olma durumu var. Ama bizim toplum yapımıza ya da çocuk büyütürkenki süreçlerimize baktığımızda bebeğe yemeğini yedirirken bile ne yapıyoruz? Bir Niloya vesaire açarak yediriyoruz. İlkokul dönemindeki çocuklarımızın Toplam 45 dakika gibi bir süreç. Bütün gün boyunca ama toplam 45 dakika en fazla tabii ki bu gibi bir süreçle medyayla haşır neşir olması gerekiyor. Ortaokul ve lise dönemine geçtiğiniz zaman en fazla 1 saat, 1,5 saat arasında değişen bir aralıkta devam edecek. Tabii ki pandemi süreci boyunca bunları ortadan kaldırdığımızda çocuğun haz alacağı şeyleri bulma konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Çünkü biz yönlendirmelerimizi yapıyorduk. Etkinlikler olsun, duysal anlamda bunları doyuracak çalışmalarla doyurulması gerektiğine dair. Bunlar pandemi sürecinde her yer kapalı olduğu için en zorlayan süreç olmuştu. Fakat şimdi yasakların kalkmasıyla beraber bu duruma el atma ve bu durumla ilgili çözüm bulma konusunda daha rahatız. Mümkün olduğunca sosyalleştirmeye, tabii ki kurallar çerçevesinde, pandemi koşulları çerçevesinde sosyalleştirme ve ilgi alanlarına yönelik, yani çocuğun neyi sevdiğine, neyi hoşlandığına yönelik diğer etkinliklerle doyurmaya çalışsınlar. Biz ailelerden bunu istiyoruz. Baktılar kurtulamadılar, bize gelsinler ve nasıl yönlendireceğiz onları beraber konuşalım.
Anladım. Teşekkür ederim. Yetişkinlerden bahsedelim biraz. Yani çocuklardan konuştuk. Sorunu olan birey sorununu nasıl fark edebilir veya nasıl sizinle iletişim kurma, ne zaman sizinle iletişim kurması gerekir? Ben bu soruyu bir toparlayayım. Çocuklardan yeteri kadar konuştuk. Biraz yetişkinlerden konuşalım.
Tabii ki.
Yetişkinler sorunlarını nasıl fark edebilir veya evet benim bunda yardıma ihtiyacım var cümlesini ne zaman kullanabilir? Ne zaman sizinle iletişim kurmaları gerekir?
Genelde son safhaya geldiğinde, artık hayat akışını bozduğunda danışanlarımız bize müracaat ediyor. Aslında ufak ufak belirtiler göstermeye başladığında ve o rahatsızlık hissini hissetmeye başladıklarında bize başvurabilirler. Çünkü ne kadar erken müdahale yapılırsa bir konuyla alakalı o kadar hızlı bir gelişim ve toparlama sürecine geçebiliriz. Bu şekilde.
Peki sizce bu ufak belirtiler nelerdir örneğin?
Her rahatsızlık için bunlar değişiyor. Hayat akışını bozacak derecede şeyler yaşamaya başladıysa eğer ki danışanlar, bununla ilgili genelde dışarıdan tepkiler, yani uyarılar gelmeye başlıyor aslında. Neler oluyor? İşte sen eskiden böyleydin ama artık bak buna tahammül sınırın azalmaya başladı. Daha fazla öfkeleniyorsun. Daha fazla şöyle şöyle hissediyorsun. Ya da pandemi sürecinde OKB ve panik atakla ilgili hizmet verdiğimiz potansiyel artmaya başladı. Aslında burada bunu yaratan durumun ne olduğunu bulup tespit ettiğimizde üstesinden gelebiliyoruz. Farkındalık. Yani kendiyle ilgili bir şeyi fark ettiği anda aslında adım atarlarsa bizim için en avantajlı iyileşme sürecine girmiş oluruz.
Peki insanlara ne tavsiye edersiniz? Yani yardım alma konusunda olsun, şahsi psikolojik yaşadıkları zorluklar hakkında olsun. Ne tavsiye edersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Şunu söyleyebilirim. Genelde gelen danışan profiline baktığımız zaman şöyle bir durum oluşabiliyor. Geçmişteki travmatik durumlara çok fazla takılı kalıp gelecekle ilgili kaygıları çok fazla yaratarak bugünü yaşamadan devam eden bir danışan profiline sahibiz. Benim danışanlarıma tavsiyem, geçmişteki konularla alakalı durumları bir tabu haline getirmek ya da büyütmekten ziyade fark edip bunlardan nasıl kurtulabileceklerine dair çözüm önerileri bulması kendileriyle alakalı ve gelecekle ilgili kaygıların aslında yersiz olduğu, çünkü geleceğin daha belirlenmediği ve onu şekillendirecek olanın kendisi olduğunu söyleyebilirim. Bunu bilsinler ve ona göre adım atsınlar. En güzel yöntem bu bence.
Hangi alanlarda ve hangi terapilerle çalışıyorsunuz? Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Tabii ki. Davranış problemlerinde mesela davranışçı kuramla çalışıyoruz. Çocuklarda bunu yaparken bir yandan da oyun terapisi ve filyal terapiyi kullanıyoruz. Ergenlerde de hem davranışçı yöntemler, hem oyun terapisi hem de koçluk sistemleriyle devam ediyoruz. Biz aldığımız eğitimin yanında farklı eğitimler de aldık merkez olarak. Bunlar da NLP, koçluk, yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu ve diğer şirketlerle çalışma anlamında farklı koçluk hizmetleri var. Yetişkinlerde de hani aklınıza gelebilecek hani panik atak tedavisinden OKB tedavisine, depresyon sürecinden ilişki sorunlarına, cinsel terapilerden yani aklınıza gelebilecek patolojik her şeyle ilgili çalışıyoruz.
Geçtiğimiz süreçte çocuklar eve kapanmıştı ve bir takım sorunlar yaşadıklarını hem televizyonda uzmanlar anlatıyor hem kendimiz de gözlemliyoruz. Buna yönelik özel bir çalışmanız var mı?
Tabii ki Miniel adını verdiğimiz, Miniel Akademi adını verdiğimiz bir projemiz var şu an. Burada iki grup oluşturduk. 3-6 yaş ve 7-10 yaş arasında iki grup öğrenciyle çalışıyoruz. Burada öğrencilerin sorun yaşamasına gerek yok. Atıyorum ki dikkat eksikliği, hiperaktivite olduğu için bu çocuğun gelmesine gerek yok. Medya bağımlılığı olduğu için gelmesine gerek yok. Şu an bu süreçte zaten sosyal anlamda ve diğer alanlarda bir sürü sıkıntı yaşıyor çocuklarımız. Nasıl bedensel gelişim için biz çocuklarımızı spor etkinliklerine yönlendiriyorsak, zihinsel, bilişsel ve sosyal gelişimleri için bu tür çalışmalara yönlendirmemiz gerekiyor. 3-6 yaş grubunda şu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Yaratıcı drama, <clears throat> Deney saati, sonrasında dikkat çalışmaları ve grup oyunları oluyor. 7-10 yaş arasında da yine yaratıcı drama, belli sıkıntılarla alakalı masal terapisi, dikkat çalışmaları ve yine grup oyunları şeklinde uzmanlarımızın çalıştığı bir projemiz bu.
Aniel Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'nde Sayın Selda Sefercik'le birlikteyiz. Kendisi sorularımıza cevap verdi. Yardım almanın önemine vurgu yaptı. Hepimiz bir şekilde yardıma ihtiyacımız var. Başlarda da söylemiştim. Hayat mücadelesinin içinde hepimiz yardıma ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden de bu tip profesyonel yardımlar hepimiz için çok önemli. O yüzden Selda Hanım'a son kez soruyorum. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı bu tip yardımların önemi noktasında?
Şunu söyleyebilirim. Hani şu an Zonguldak'ta gördüğüm şey bu tip yardımlara, yardım almalara yönelik eğilimin artmış olması. Bu gerçekten de bizi sevindiren bir durum. Sevindiren derken şu anlamda, hani insanlar sorun yaşıyor ve evet çok güzel devam ediyoruz anlamında değil. Bu tür sorunlar yaşanıyor ve bunlarla ilgili insanlar artık bilinçlenmeye başladı ve destek alma konusunda daha eğilimliler. Bu bizi çok sevindiren bir durum. Umarım herkes kendisiyle ilgili belli durumları düzeltme adına bu desteği almaya karar verir.